Yine patladık yılbaşında abicim. Bizim de kaderimiz bu işte.
Bari ikramiye falan çıksa da şenlensek.
Daha kolay bir şey istemedim sende abicim. Biz de bulalım bir eğlence. Nedir yani?
Ne yapayım Tekin seni eğlendirmek için? Amma şikayet ettim be.
Sende ne yok biliyor musun abicim?
Ne?
Girişimci ruhu yok.
Tabii her şeyimiz tamamdı. Tek eksiğimiz oydu.
Abi hepsi bizim tanıdıklar biliyorsun.
Oğlum biliyorum da nasıl herif bunlar ya?
Abi bak bu üçü bende. Bugün kesin alırım onlardan.
Ulan bunlar bir saatte amma içiyormuş ya.
Abi sen bunları düşünme. Ben onlardan alırım getiririm. Yabancı adama vermiyoruz zaten biliyorsun.
Tamam ama bir an önce kapat bunları. Hesap da açık olmasın.
Tamam abi.
Murat abi. Benim şu hesabı kessen de gitsen diyorum.
Kızım görmüyor musun bir sürü alacak var bizim de.
Ya abi geçeceksin bu ayakları. Yeni cip almışsın. Gördüm otoparkta. Kaç model? Kaç bin dolar?
Sana ne lan benim arabamdan? Hem topladığım bahşişler yetmiyor mu?
Lanlı lunlu konuşma. Bahşiş ayrı, yevmiye ayrı. 3000 borcum var bana.
Çüş! Nereden salladın lan o rakamı?
Mekanında o kadar göbek salladım kaç aydır. Vereceksin paramı.
Yok para mara, bas git lan hadi. Zafer al şunu buradan.
Paramı almadan gitmem.
Bak hala konuşuyor ya. Başlatma lan paranı da.
Ne yapıyorsun ya?
Al götür lan şunu karşımdan.
Bırak. Bıraksana lan beni.
Yürü lan.
Bırak.
Defol lan.
Yürü.
Dükkanın da amına korum senin de. Bırak lan beni, ne yapıyorsun?
Yürü. Defol.
Çantamı alacağım.
Yürü.
Çantamı. Ya bırak
Defol hadi.
Yürü lan.
diyorum, bırak.
Hadi uzatma.
Bıraksana lan beni. Allah belanızı versin.
Yürü lan.
Hayvan herifler.
Kapatma dükkanın önünü.
Çantamı alacağım. Çantam kaldı içeride. Çantamı ver.
Yürü lan. Yürü dedim sana yürü.
Ne oluyor orada?
Bu ne ya?
İyi misiniz? Yardım edelim.
Ne öküzler var ya. Çuval gibi attı kızcağızı.
Sağ olun, iyiyim ben. Öküzden bol ne var sanki?
Polise haber verin isterseniz. Resmen tartakladı sizi.
İşe yaramaz. Zaten vaktim de yok. Daha iş bulmam lazım. Yarın da kira günü. Of kıyafetim Allah kahretsin içeride kaldı.
Kıyafet mi? Ne kıyafeti lan?
Ne bileyim abicim. Üniforma falan gibi mi abla?
Onun gibi bir şey. Of ya of.
Ulan bütün psikopatlar da beni buluyor be.
Abi. Cezmi abi seni arıyor.
Tamam.
Daha iyi misin Gülüm abla?
Sağ ol tatlım, fena değil.
Gülüm abla, kurtardım senin çantayı.
Alayım. Eyvallah be Tekinciğim, helal olsun sana. Unutmam bu kıyağını.
Ne demek abla?
Oha. O ne ya?
Nasıl, yakışmış mı?
Sen dansöz müsün?
Ne sandınız oğlum? Bu güzellikten oryantal olmaz da ne olur?
Kız haklı yani.
İşini severek yapan insana bayılıyorum abicim.
Dur bakayım, sizin yılbaşı akşamı var mı bir işiniz?
Yok maalesef, hayırdır?
E gelin beraber takılalım.
Yok sağ ol abla ya.
Hem ne yapacağız ki yanında? Eksik olma sağ ol.
Ya dolanacağım birkaç mekan. Takılın benle, eğlenirsiniz işte. Hem de yalnız kalmamış olurum. Beraber gezmiş oluruz. Ne dersiniz?
Vallahi bilemedim ya.
Eğleniriz diyor abi. Derdimiz bu değil mi? Ben tamamım Gülüm abla. Okeyim ben.
Ben de anasını satayım ya. En fazla fırça yeriz yani, nedir değil mi?
Yemediğim şey mi?
Anlaştık o zaman. Metin'de var benim numaram. Ararsınız. Öptüm sizi. Görüşürüz.
Abicim Gülüm abla birazcık şey mi?
Ney mi?
Ne bileyim böyle bir...
Çok sıcak değil mi?
Haha.
Pırlanta gibi insan vallahi.
Sağ olsun yılbaşını da kurtardı.
Hadi.
Hadi.
<laughs>
Bak bakayım nasıl olmuş.
Ruj güzel oldu ama kalem de çekmelisin.
İyi akıl ettin kız. Ver bakayım şunu. Göz için mi bu? Bakayım ha değilmiş şeye. Dudak için. Ha. Kız şöyle rimellerden ne var?
Bu işini görür teyze.
Ha. Aferin kız. Vallahi aferin. Alem güzellik görsün değil mi?
Teyze, benim saçıma da bir el atarsın değil mi?
Atarız Suat'cığım, atarız merak etme.
Anne, bizim şu takımları bir ütülesene ya.
E oğlum, evde değil misiniz siz? Ne yapacaksınız takımı?
Ya anneciğim ciddi girelim yeni yıla değil mi?
Tabii canım, öyle valiyle olmaz.
Aa.
Yani.
Ellerinden öper anneciğim. Bırakıyoruz burayı böyle. Tamam.
Ay.
Hadi.
Kız bunlarda bir hal var ha.
Aman hiç uğraşamayacağım teyze. Daha cilt bakımım var. Hadi seni bekliyorum.
Tamam.
Anne, makyaj malzemelerim nerede?
Ha canım.
Kaç kere söyledim kullanmayın diye.
Vallahi ben kullanmadım kızım, vallahi.
Teyze sen kullandın mı?
Yok kız, ne işim olur senin malzemenle?
Teyze suratın bas bas bağırıyor ya, bir de inkar ediyorsun ha. Hadi çıkar hadi, işim var.
Aman çok kıymetliymiş. Ver şunları kız.
Hani söylemeyecektin teyze?
Yakalandık kızım, ne yapalım? Al.
Vay küçük çiyan seni ben göstereceğim ama sana.
Şu rimeli süremedim, bari onu ver kız.
İyi hadi bitir. Zaten sürememişsin teyze ya. Üf.
Bırak bana.
Güzel sür.
Tamam getir getir getir.
Allah'a emanet olun. Geç kızım geç. Tibet'e selam söyle.
Tamam anneciğim tamam.
Zelişim hadi. Hadi gir kızım.
İyi seneler.
İyi seneler.
İyi seneler.
İyi seneler. Haydutlar.
Görüşürüz teyze.
Kız kepçe.
İyi seneler.
Oğlum iyi
Seni de öpeyim.
Hadi anne.
seneler.
Gel.
Görüşürüz.
Hadi anne. İyi seneler.
Hadi.
İyi seneler.
Anneciğim hadi iyi seneler.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Babama da çok selam söyleyin ha.
Görüşürüz.
Tamam.
Tamam. Hı hı.
Aa, bak ben Tibet'i arayacaktım unuttum.
Alo.
Akşama tamamız değil mi? Bozmak yok inşallah.
Olur mu abla ya? Bize laf ağızdan bir kere çıkar.
Bak size güvenip de başkalarını da ayarlamadım. Ona göre yani.
Yok yok merak etme sen. Akşam beraberiz.
Şş, selam söyle, selam söyle.
Abim de selam söylüyor.
Heh.
Ay yerim ben sizin ikinizi de. Çok tatlısınız lan.
Sen de öylesin gülüm ablacığım. Hadi görüşürüz akşama. Çıkarken ararsın bizi.
Tamam tamam, taksiyle geleceğim. Bekletmeyin sakın beni.
Bekletmeyiz, hadi hoşça kal. Abicim bu gülüm acayip tuttu bizi.
Bizden iyisini mi bulacak oğlum? Cillop gibi adamlarız ya. Bir de güzel indirdik mi bu gece?
İnşallah abicim ya. Hey büyük Allah'ım gör şu kullarını.
Hadi.
Nasıl oldum abi, iyi miyim?
İyi de laf mı lan? Jilet gibisin, jilet.
Mecburen abicim, kimin kardeşiyiz ya?
Heyt be koçum. Eksik bir şey var mı bakayım? Yok.
Yok abicim ya, hazırız.
Çak. <laughs> Geldi geldi.
Vay vay vay, kim bunlar be?
Selam abla.
Naber abla?
Ablanız kurban olsun size. Hadi atlayın canlarım.
Açayım ablacım.
Hadi geç.
Huzurlarınızdan hürmetle ayrılıyorum ben.
Alo.
İyi eğlenceler.
Evet, çalışıyorum.
Hepinize sağlıklı, mutluluk dolu bir yıl. Her şey gönlünüzce olsun.
Biraz yoğun.
Allah'a ısmarladık.
Biliyorsun işte yılbaşı. Ha.
Aferin kız, yine döktürdün ha.
Ne yapacaksın be abla? Döktürmezsen ekmek yok.
Üşütme kızım, terlisin.
Sağ ol abla.
Getireyim mi bir limonlu çay, içer misin?
Yok ablacığım sağ ol. Taksi bekliyor kapıda. Al ablacığım, mutlu yıllar.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sen de sağ ol abla.
İyi seneler.
İyi seneler.
Sana da yavrum.
Oh.
Geldim gençler.
Buyur abla.
Abi sırada bal limanı var.
Tamamdır ya.
Nasıl geçti abla?
Çok iyi bahşiş gani.
Hadi bakalım.
Canım. Gidelim Selim abi. Alın bakalım gençler. Helal edin ha.
Ayıp ediyorsun abla, helal olsun ya.
Abla sen programdayken biri aradı. Açmadım, bir bak istersen.
Tamam bakarım. Selim abi ileride büfe var. Dursana önünde. Hararet bastı, soğuk bir şeyler içelim.
Tamamdır.
Tabii şekerim, ne demek? Bir yerde daha çıkacaktım ama aramadılar henüz. İstersen iptal eder koşa koşa gelirim sana. Tamam hayatım, öptüm kocaman. Bye.
Ne taraf abla?
Selim abi karşıya geçeceğiz.
Tamam olur.
Ay çok yorgunum ama kıramayacağım bir arkadaş. Cömerttir de. Son bir kapı yaparız değil mi?
Ayıp ediyorsun abla ya. Yürü de yürüyelim.
Oo. İşte bu ya. Selim abi duydun mu?
Gençler canavar maşallah. Nereye gidiyoruz?
Kısa bir aradan sonra tekrar birlikteyiz.
Çok teşekkür ederim Gülümcüm. Beni kırmayıp geldin.
Canımsın ne demek? Bengüm var demiştin.
Aa evet evet. Ara verdi şimdi.
Kimler var? Aa Rıza amirim. Hüsnü abi.
Aa, tanıyor musun?
Tanımaz mıyım kızım? Seninki hangisi?
Oradaki.
Nasıl buldu kız ama?
Tanıyor musun?
Ah, yo, Allah'tan tanımamışım kız.
Gülüm abla.
Gülüm abla çantayı unutmuşsun.
Sağ ol canım.
Allah.
Aa, bizim çocuklar.
Lan eşek sıpaları.
Tanışıyor musunuz?
Lan İbrahim, ne işi var oğlum bunların seninle?
İbrahim mi?
Ha.
İnsanla birazcık şans olacak be abicim.
İbrahim ne işi var benim oğlanların seninle?
Ay senin oğlanlar demek ha? Maşallah. Belli ama aslan gibiler. Bir de terbiyeliler ki bütün gece bir falso verseler ya. Allah nazarlardan saklasın. Hadi ben giyinip geliyorum.
Lan öldürecek misiniz lan siz beni?
Vallahi bilmiyorduk baba ya. Biz onu gülüm diye.
Sesi birazcık tuhaf gelmişti aslında ama.
Bir şey yapmadı ki baba ya.
Yok bu da yapsaydınız.
Hüsnü tamam. Yeter bu kadar, tamam.
Geçin geçin oğlum, geçin masaya, geçin, yıkıl önümden geç. İnanamıyorum Rıza Baba ya. Çocuklarım ve İbrahim.
Ya uzatma artık ya. İbrahim hanımefendi bir adamdır. Tanıyoruz, biliyoruz. Ondan zarar gelmez. Hadi hadi geç yerine otur.